On Küçük Zenci on dördüncü Bölüm. Yazan Agatha Christie. Seslendiren Şule Yüksel. Yargıç Wargrave'i odasına taşıyıp yatağına yatırdılar. Sonra aşağı indiler. Holde durmuş birbirlerine bakıyorlardı. Blore bezgin bir halde ağır ağır, "Şimdi ne yapacağız?" diye sordu. Lambert hemen, "Bir şeyler atıştıralım," dedi. "Ne olursa olsun bir şeyler yemeliyiz. Bunu biliyorsunuz." Yeniden mutfağa gittiler. Yine bir kutu dil konservesi açtılar. Yediklerinin tadını bile almadan öylesine yediler. Vera, "Bir daha asla dil yemeyeceğim," dedi. Yemek faslı bitmişti. Mutfak masasında oturup birbirlerini süzmeye başladılar. Blore, "Dört kişi kaldık," dedi. "Acaba sıra kimde?" Armstrong dalıp gitmişti. "Çok dikkatli olmalıyız," diye mırıldandı. Blore başını sallayarak onayladı. O da olsa böyle derdi ama artık yok. Armstrong, "Bu nasıl oldu?" diye sordu. Lambert hiddetlenmişti. "Lanet olası bizi oyuna getirdi. O yosun Bayan Claythorne'un odasına özellikle konulmuş, tam da katilin istediği oldu. Herkes kızın öldürüldüğünü sanıp yukarı koştu. Böylece o kargaşada biri ihtiyarı hazırlıksız yakaladı. Zavallı kim vurduya gitti. Neden kimse tabancanın sesini duymadı diye sordu Blore. Lambert başını salladı. Bayan Claythorne avazı çıktığı kadar bağırıyor. Rüzgar olanca gücüyle uğulduyordu. Biz heyecan içinde yukarı koşuyor, yukarı doğru sesleniyorduk. Bu kargaşada duyulmamasından daha doğal bir şey olamaz. Durakladı, sonra devam etti. Ama bizi bir kez daha aynı oyuna getiremez. Yeni bir yöntem denemesi gerek. Blore, büyük olasılıkla öyle yapacaktır, dedi. Sesinde tuhaf bir tını vardı. İki adam göz göze geldiler. Armstrong, dört kişiyiz. Katilin kim olduğunu bilmiyoruz, dedi. Blore, ben biliyorum, diye mırıldandı. Vera, benim de artık hiç kuşkum kalmadı, dedi. Armstrong ağır ağır, sanırım ben de biliyorum, dedi. Philip Lambert da, benim de bir fikrim var tabii, dedi. Yine bakıştılar. Vera yalpalayarak ayağa kalktı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum, dedi. Yatsam iyi olacak. Ölesiye yorgunum. Lambert da aynı fikirdeydi. Biz de yatsak iyi olacak. Burada durup birbirimizle bakışmanın hiçbir yararı yok. Blore, bence de, dedi. Doğru, en doğrusu bu, diye mırıldandı Armstrong. Ama gözümüze uyku girer mi işte, ondan çok kuşkuluyum. Kapıya doğru ilerlediler. Blore, acaba, diye mırıldandı. Tabanca şimdi nerede?
Dördü de elleri oda kapılarının tokmaklarında durdular. Sonra sanki bir işaret verilmiş gibi aynı anda odalarına girip kapıyı kapadılar. Sürgülerin, kilitlerin, taşınan eşyaların sesi duyuldu. Korku içindeki dört kişi sabaha kadar korunaklarına sığınmışlardı. Philip Lambert sandalyeyi kapı tokmağının altına yerleştirdikten sonra rahat bir soluk aldı. Tuvalet masasına doğru gitti. Titrek mum ışığında yüzünü inceledi. Yavaşça mırıldandı. Bu iş canını okudu senin. Birden kurdu anımsatan o kurnaz gülüşü dudaklarına yayıldı. Hızla soyundu. Yatağa doğru yürüyüp saatini konsolun üstüne koydu. Sonra komodinin çekmecesini açtı. Çekmecede duran tabancayı görünce dona kaldı. Vera Claythorne yatağında yatıyordu. Başucundaki mum hala yanıyordu. Söndürmeye cesaret edemiyordu. Karanlıktan korkuyordu. Durmadan kendi kendine söylenip duruyordu. Sabaha kadar güvendesin. Dün gece bir şey olmadı. Bu gece de olmayacak. Olamaz da. Kapıyı içeriden kilitledin ve sürgüledin. Kimse yanına yaklaşamaz. Birden, tabii ya burada kalabilirim. Burada kilit altında kalırım. Dışarı çıkmam. Yemeğin önemi yok. Burada güven içinde yardım gelene kadar kalırım. Bir gün, iki gün diye düşündü. Odada kalmak. İyi de kalabilir miydi? Saatlerce kimseyle konuşmadan, düşünmek dışında hiçbir şey yapmadan. Cornwall'u düşünmeye başladı. Hugo'yu, Cyril'e söylediklerini. Şımarık, mızmız velet sürekli sıkıştırıyordu onu. Kayalıklara kadar açılmak istiyorum Bayan Claythorne. Neden kayalıklara kadar yüzmeyeyim ki? Bunu yapabileceğimi biliyorum. Yanıt veren gerçekten kendi sesi miydi? Tabii yapabilirsin Cyril. Gerçekten bunu biliyorum. Öyleyse kayalıklara doğru gidebilir miyim Bayan Claythorne? Bak Cyril, annen senin için kaygılanıyor. Bunu biliyorsun. Bak ne yapalım biliyor musun? Yarın sen kayalıklara kadar yüz. Ben kumsalda anneni konuşturur, dikkatini dağıtırım. Sonra seni aradığı zaman da seni kayanın üstünde ona el sallarken görür. Bu ona çok büyük bir sürpriz olur. Yaşasın Bayan Claythorne. Çok hoş olacak değil mi? Söylemişti işte, yarın. Hugo Nevga'ya gidecekti. Döndüğünde ise her şey bitmiş olacaktı. İyi de ya öyle olmazsa? Bir şeyler ters giderse? Biri zamanında yetişip Cyril'i kurtarırsa? Küçük velet o zaman hiç kuşkusuz Bayan Claythorne yüzebileceğimi söyledi diyecekti. Söylese ne olurdu ki? Sonuçta bazen risk almak gerekiyordu. Daha olmazsa yalan söylerdi. Nasıl böyle bir yalan uydurabiliyorsun Cyril? Ben hiç öyle bir şey der miyim? Ona inanırlardı. Cyril her zaman bir şeyler uydururdu zaten. Yalancı, güvenilmez bir çocuktu.
Çocuk gerçeği bilecekti ama bunun bir önemi yoktu. Ayrıca zaten hiçbir aksilik olmayacaktı. Sözde onu kurtarmak için denize atlayacaktı. Yüzecekti ama yetişemeyecekti. Ve hiç kimse ondan kuşkulanmayacaktı. Hugo kuşkulanmış mıydı? Onu öyle tuhaf boş gözlerle uzun uzun bakmasının nedeni bu olabilir miydi? Hugo biliyor muydu? Bu yüzden mi soruşturmadan hemen sonra çekip gitmişti? Yazdığı mektuplara karşılık alamamıştı. Hugo. Vera huzursuzdu. Yatağın içinde dönüp durdu. Hayır hayır, Hugo'yu düşünmemeliydi. Çok canı yanıyordu. Acı çekiyordu. Her şey bitmişti artık. Bitip gitmişti. Hugo'yu unutmalıydı. Neden o akşam birden Hugo odasındaymış gibi hissetmişti ki? Tavana baktı. Odanın tavanına takılı kara kancaya. Daha önce dikkatini çekmemişti bu kanca. Yosun bu kancadan sallanıyordu. Ensesindeki o soğuk, nemli yapışkan teması anımsayınca titredi. Tavandaki kancadan hiç hoşlanmamıştı. İnsanın gözü takılıyor, adeta büyüleniyordu. Büyük kara bir kanca. Eski polis müfettiş Blore yatağının kenarına oturmuştu. Her an tetikte olan kızarmış, kan oturmuş küçük gözleri ifadesiz yüzünde parlıyordu. Saldırmaya hazırlanan bir boğaya benziyordu. Uyumak gibi bir niyeti yoktu. Tehlike çok yaklaşmıştı. On kişiden altısı gitmişti. Tüm öngörüsüne, dirayetine, zekasına ve dikkatine rağmen ihtiyar yargıç da diğerleriyle aynı yolun yolcusu olmuştu. Blore tuhaf bir hazla burnundan soludu. Ne demişti ihtiyar bunak? Çok dikkatli olmalıyız. Kendini beğenmiş, bencil, düzenbaz ihtiyar. Mahkemede yargıç kürsüsünde oturup kendini tanrı sanmak iyiydi değil mi? Hak ettiğini bulmuştu işte. Artık dikkatli olması gerekmeyecekti. Dört kişi kalmışlardı. Kız, Lambert, Armstrong, bir de kendisi. Çok geçmeden biri daha gidecekti. Ama bu William Henry Blore olmayacaktı. Bunun için elinden geleni yapacaktı. Peki ya tabanca? Tabancaya ne olmuştu? Bu huzur kaçırıcı bir konuydu. Blore yatağına oturmuş, kaşlarını çatmış, gözlerini kısmış tabancayı düşünüyordu. Sessizlikte aşağıdaki saatin sesini duydu. Gece yarısı. Şimdi biraz rahatlamıştı. Hatta yatağına bile uzandı ama soyunmadı. Düşünüyordu. Eski polislik günlerinden kalma bir alışkanlıkla olayı en başından başlayarak tüm ayrıntılarıyla metodik bir şekilde inceden inceye gözden geçiriyordu. Sonuçta derinlemesine kusursuz bir inceleme her zaman gerekliydi. Mum neredeyse bitmek üzereydi. Kibritin kolayca ulaşabileceği bir noktada olduğundan emin olunca mumu söndürdü. İlginç ama karanlık belki de ilk kez onu böylesine huzursuz ediyordu. Sanki bin yıllık korkular uyanmış ve beyninde üstünlük mücadelesine girişmişlerdi.
Gözlerinin önünden yüzler geçiyordu. Yargıcın o iğrenç gri yünle çevrelenmiş yüzü. Bayan Rogers'ın soğuk cansız yüzü. Anthony Marston'ın morarmış yüzü. Bir yüz daha vardı. Soluk gözlüklü, saman rengi bıyıklı. Bir zamanlar gördüğü bir yüzdü bu. Ama ne zaman? Hayır, adada değil. Çok, çok daha önce. Tuhaf ama bir türlü bu yüzü adlandıramıyordu. Salak bir surat, serseri kılıklı hamam böceğine benzeyen bir herif. Tabii ya, bu oydu. Landor. Bu onun için büyük bir şok oldu. Landor'un tipinin tamamen zihninden silindiğini düşünmüş olması saçmaydı. Gerçi daha bir gün önce yüzünü anımsamaya çalışmış, başaramamıştı. Ama... Ama şimdi o yüz sanki daha dün görmüş gibi tüm hatlarıyla karşısındaydı. Landor'un bir karısı vardı. Zayıf, kuru, hüzünlü bir kadın. Yüz ifadesi her an endişeli. Bir de çocuğu vardı, on dört yaşlarında bir kız. Belki de ilk kez onlara ne olduğunu merak ediyordu. Tabanca, tabancaya ne olmuştu? Bu çok daha önemliydi. Düşündükçe aklı daha da çok karışıyordu. Tabanca konusunu bir türlü çözemiyordu. Evdekilerden birindeydi tabanca. Aşağıda saat biri vurdu. Blor'un düşünceleri yarıda kesildi. Kalkıp oturdu. Bir ses duymuştu. Oda kapısının dışından gelen hafif bir ses. Karanlık evde biri dolaşıyordu. Alnında ter damlaları belirdi. Kimdi koridorda gizlice ve sessizce yürüyen? İyi niyetli biri olmadığına bahse girebilirdi. İri gövdesine rağmen hiç ses çıkarmadan yataktan kalktı, ayaklarının ucuna basarak iki adımda kapıya kadar gitti ve dışarıdan gelen sesi dinlemeye çalıştı ama ses bir daha duyulmadı. Yine de Blor yanılmadığından emindi. Tam oda kapısının önünde bir ayak sesi duymuştu. Tüyleri diken diken oldu. Bir kez daha korkuyu iliklerinde hissetti. Biri gecenin karanlığında gizlice dolaşıyordu. Birden içinde karşı konulamaz bir istek duydu. Dışarı çıkmak ve bakmak istiyordu. Kimin dolaştığını bir görebilseydi. Kapıyı açmak aptallık olacaktı. Belki de dışarıdaki kişi de bunu bekliyordu. Blor duysun da dışarı çıksın diye bilerek ses çıkarmamıştı. Blor hiç kıpırdamadan durup dinledi. Her taraftan sesler duyuyordu. Şimdi de çıtırtılar, hışırtılar, gizemli fısıltılar. Ama Blor'un gerçekçi yanı bunları kendi hayal gücünün ürünü olduklarını anlıyordu. Sonra birden hayal olmayan bir ses duydu. Çok hafif, çok sessiz ancak Blor gibi dışarıya kulak kesilmiş birinin duyabileceği ayak sesleri koridor boyunca ilerliyordu. Lambert ve Armstrong'un odaları merdivene onun odasından daha uzaktı.
Ayak sesleri hiç duraksamadan kapının önünden geçip gittiler. Bu arada Blore kararını vermişti. Ayak seslerinin kime ait olduğunu öğrenecekti. Biri kapının önünden geçmiş, merdivene yönelmişti. Nereye gidiyordu bu kişi? Blore böyle zamanlarda ağır ve hantal cüssesinden hiç umulmayacak bir çeviklikle harekete geçerdi. Parmak uçlarına basarak yatağına yürüdü. Kibriti cebine attı, yatağının başucundaki gece lambasını prizden çekip kordonunu sapına sardı. Ebonit altlıkları kromdan yapılmış ağır bir gece lambasıydı bu. İyi bir silah. Hiç ses çıkarmadan kapıya gitti. Kapı tokmağının altındaki sandalyeyi çekti, dikkat ile sürgüyü açarak kapının kilidini çevirdi ve kapıyı açıp koridora çıktı. Aşağıdan hafif bir ses geliyordu. Blore hiç ses çıkarmadan yalın ayak merdivenin başına gitti. O an bütün bu sesleri nasıl olup da bu kadar net duyabildiğini anladı. Rüzgar tamamen durmuştu, gökyüzü bulutlardan temizlenmiş olmalıydı. Merdiven başındaki pencereden sızan ay ışığı az da olsa aşağıdaki holü aydınlatıyordu. Birden ön kapıdan bir gölgenin çıktığını gördü. Onu peşinden aşağı koşarken yarı yolda durdu. Neredeyse büyük bir aptallık yapacaktı. Belki de bu onu evden dışarı çekmek için düzenlenmiş bir tuzaktı. Ancak diğer adamın hesaba katmadığı bir şey vardı. Hata yapmış ve Blore'un avucuna düşmüştü. Yukarıda kullanılan üç odadan biri şimdi boş olmalıydı. Tek yapması gereken bunun hangi oda olduğunu saptamaktı. Hızla koridora geri döndü. Önce Doktor Armstrong'un kapısının önünde durdu ve kapıyı tıklattı, yanıt alamadı. Bir dakika kadar bekledikten sonra Philip Lambert'ın odasına gitti. Bu kez yanıt anında geldi. Lambert, "Kim o?" diye sordu. "Benim Blore. Sanırım Armstrong odasında değil." "Dur bir dakika." Koridorun sonunda odaya yürüdü, kapıyı tıklattı. "Bayan Clayton? Bayan Clayton." Vera'nın ürkek, şaşkın sesi duyuldu. "Kim o? Ne oldu?" "Bir şey yok Bayan Clayton. Bir dakika bekleyin. Geri geleceğim." Koşarak Lambert'ın odasına döndü. Lambert kapıyı açmış, kapının önünde duruyordu. Sol elinde de bir mum vardı. Pijamasının üstüne pantolonunu giymişti. Sağ eli pijama üstünün cebindeydi. Sert bir şekilde "Lanet olsun, ne oluyor?" diye sordu. Blore hemen aceleyle olanları anlattı. Lambert'ın gözleri parlıyordu. Armstrong demek. Desene güvercini kıstırdık sonunda. Armstrong'un kapısına doğru yürüdü. Kusura bakma Blore, kendi gözümle görmeden kimseye inanmam. Kapıya hızla vurdu. Armstrong, Armstrong. Yanıt yoktu. Lambert dizlerinin üzerine çöküp anahtar deliğinden baktı, serçe parmağını deliğe soktu. Anahtar kapının üzerinde değil.
Anahtar kapının üzerinde değil, dedi. Demek oluyor ki dışarıdan kilitlenmiş ve anahtarı da yanında götürmüş. Philip başıyla onayladı. Doğal bir önlem, dedi. Onu enseleyeceğiz. Blore bu kez elimizden kurtulamayacak. Onu yakalayacağız. Bir saniye. Vera'nın odasına koştu. Vera? Evet. Armstrong'u aramaya çıkıyoruz. Odasında değil. Ne olursa olsun kapını açma. Anladın mı? Evet, anladım. Armstrong gelip benim ya da Blore'un öldürüldüğünü söylerse sakın dikkate alma. İnanma ona. Anlıyorsun değil mi? Kapıyı ancak Blore'un ve de benim sesimi birlikte duyarsan aç. Anladın mı? Anladım, dedi Vera. O kadar da aptal değilim. Lambert, güzel dedikten sonra Blore'un yanına gidip hadi bakalım dedi. Av başlasın. Blore, dikkatli olmalıyız diye uyardı yüzbaşını. Unutmayalım ki adamın tabancası var. O sırada merdivenleri koşarak inen Lambert kahkahayı bastı. <laughs> Yanılıyorsun dostum, dedi. Ön kapıyı açarken rahatça içeri girebilmek için sürgüyü de açık bırakmış diye ekledi. Sonra Blore'a seslendi. Tabanca bende. Konuşurken tabancayı yarıya kadar cebinden çıkarmıştı. Dün gece çekmecemde buldum. Blore merdivenin son basamağında öylece kala kaldı. Yüzü değişmişti. Philip Lambert durumu hemen anladı. Aptallık etme Blore, seni vuracak değilim. Eğer istersen içeri gir saklan. Ben Armstrong'u bulacağım. Lambert arkasına bakmadan yalnızca ay ışığının aydınlattığı karanlığa daldı. Blore da bir anlık kararsızlıktan sonra onu izledi. Sanırım kendim istedim bunu. Belamı mı arıyorum ne? Daha önce de tabancası olan suçlularla başa çıkması gerekmişti. Blore için her şey söylenebilirdi ama korkak denemezdi. Cesareti tamdı. Görebildiği hiçbir tehlikeden korkmaz, cesaret ile üstüne giderdi. Onun korktuğu tanımsız, bilinmeyen, doğaüstü olarak nitelendirilen tehlikelerdi. Sonucu beklemek üzere odasında kalan Vera kalkıp giyindikten sonra birkaç kere kapıya göz attı. Sağlam bir kapıya benziyordu. Hem kilitli hem de sürgülüydü. Üstelik tokmağın altında da sağlam meşe bir sandalye yerleştirmişti. Bu öyle kolayca kırılacak bir kapı değildi. Özellikle de Doktor Armstrong gibi biri tarafından. Kesinlikle fiziksel anlamda güçlü, kuvvetli biri değildi. Armstrong onu öldürmek niyetinde ise kaba güç kullanmaya gerek duymayacak kadar kurnazdı. Onun neler yapabileceğini düşünerek oyalandı biraz. Philip'in uyardığı gibi diğer iki kişiden birinin öldüğünü söyleyebilirdi. Belki de ölümcül şekilde yaralandığını söyler, inleyerek kapısını tırmalardı.
Başka olasılıklar da vardı tabii. Malikanede yangın çıktığını söyleyebilirdi ya da gerçekten yangın çıkarabilirdi. Evet, bu da bir olasılıktı. İki adamı kandırıp evden çıkardıktan sonra önceden döktüğü benzini ateşe verirdi. Vera da barikatlar kurduğu odasında aptal gibi alevler arasında kalıp yanardı. Pencere kenarına gitti. Sorun değildi. Tehlike durumunda buradan kaçabilirdi. Belki düşerdi ama aşağısı çiçek tarlasıydı. Bir şey olmazdı. Oturdu, günlüğünü yazmaya başladı. Bir şekilde zaman geçirmesi gerekiyordu. Birden kulak kesildi. Bir ses duymuştu. Sanki aşağıda bir yerde bir cam kırılmıştı. Dikkatle dinledi ama ses kesilmişti. Ayak sesleri, kapı ya da merdiven gıcırtıları, kumaş hışırtıları duydu ya da duyduğunu sandı. Belirgin sesler değildi bunlar. O da Blore gibi bu seslerin kendi hayal dünyasının ürünleri olduğuna karar verdi. Sonra birden daha belirgin sesler geldi kulağına. Aşağıda yürüyen birileri vardı. Mırıldanmalar duyuyordu. Sonra birinin merdivenlerdeki belirgin ayak sesleri duyuldu. Kapılar açıldı, kapandı, çatıya çıkanlar oldu. Çatıdan sesler geliyordu. Sonunda koridorda ilerleyen ayak seslerini duydu ve Lambert'ın sesini. "Vera, iyisin değil mi?" diye sordu yüzbaşı. "Evet iyiyim, ne oldu?" diye karşılık verdi genç kadın. Ve Blore'un sesini duydu. "Bizi içeri almayacak mısın?" diyordu. Vera kapıya doğru yürüdü. Sandalyeyi yana itti. Sürgüyü çekip önce kilidi sonra kapıyı açtı. İki adam soluk soluğaydılar. Ayakları ve paçaları su içindeydi. Vera yine "Ne oldu?" diye sordu. Lambert, "Armstrong yok," dedi. "Kayboldu." Vera, "Nasıl olur?" diye haykırdı. Lambert, "Yok oldu, sanki buhar olup uçtu," dedi. "Bütün adayı aradık." "Buhar olup uçtu evet," dedi Blore da. "Ancak böyle ifade edilebilir. Bu da bir tuzak herhalde." Vera, "Saçmalamayın," dedi. "Bir yere saklanmıştır." Blore hemen itiraz etti. "Olanaksız. Adada saklanacak hiçbir yer yok. Avuç içi kadar çıplak bir ada bu. Mehtap var. Dışarısı gündüz gibi. Ay ışığında her yer seçiliyor. Buna rağmen hiçbir yerde yok. Yok olmuş." Vera, "Belki eve dönmüştür," dedi. Blore, "Bu bizim de aklımıza geldi," dedi. "Evi de aradık. Duymuş olmalısın. Burada değil diyorum sana. Gitmiş, yok olmuş. Buhar olup uçmuş." Vera şaşkındı. "İnanmıyorum, inanamıyorum," dedi. Lambert araya girdi. "Ama bu doğru tatlım." Bir an sustu, sonra ekledi. "Küçük bir şey daha var. Yemek odasındaki pencerelerden birinin camı kırılmış. Masanın üstünde de yalnızca üç küçük zenci kalmış." on dördüncü bölüm sona erdi. on beşinci bölümde görüşmek üzere.